Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sosyal bilgiler dersi için hazırlanmış yazılı soruları, en son arkadaşlar sürekli en son hazırlanan soruların çözümünü yapıp sizlere sunuyoruz. Evet, sınava başlarken adınızı yazmayı unutmayın. Evet, rehberlik servisi numaranızı da mutlaka yazın. Bu sosyalin on altı mı on yedinci sınavımı tam hatırlamıyorum ama sanki on altıncı sınavı gibi arkadaşlar. İkinci dönemin birinci yazılının on altıncısı olması lazım. Siz de yüz almak istiyorsanız bizi takip edin. Evet, doğru yanlış sorularımıza başlayalım sevgili gençler. bir. Deprem en az yıkıcı etkiye sahip olan doğal afettir. En az mı? En çok yıkıcı etkiye sahip olan afetlerden biridir arkadaşlar. Biz buna yanlış diyoruz. İstekler ihtiyaçlardan önce gelir. Hayır, yanlış arkadaşlar. Önce ihtiyaçlar gelir. üç. Deprem sırasında merdivenlerde hızlıca koşarak aşağıya inmeliyiz. Evet, sakın asansörü kullanmayınız arkadaşlar. Merdivenlerde inmeliyiz. Doğru. Ailelerin giderleri gelirlerinden fazla olmalıdır ki rahat geçinebilsinler. Ne diyor? Gider fazla, gelir az olursa rahat geçinemez insanlar arkadaşlar. Yanlış. Fakir olur, yani yoksulluk sınırının altına düşer ve geçimini rahatlıkla sağlayamaz, temel ihtiyaçlarını karşılayamazlar o halde. Bir sonraki soru, heyelan en çok Ege bölgesine can ve mal kaybına yol açmaktadır. Ne diyor? Heyelan en çok Ege bölgesinde mi olur arkadaşlar? Hayır. En çok Karadeniz. Çünkü en çok yamaçları olan, en çok yağış alan bölge Karadeniz olduğu için. Çünkü heyelan yağışlarla alakalı bir şeydir. Yağış çok yağıldı, suya doyan toprak aşağı doğru kayar ve biz buna heyelan diyoruz. Yanlış. Bir sonraki soru, heyelan çığ erozyonu önlemek için doğal bitki örtüsü koru, korunmalıdır. Korunmalıdır. Evet. Ne diyor? Heyelan, çığ ve erozyonu önlemek için doğal bitki örtümüz, ormanlarımızı yok etmemeliyiz değil mi arkadaşlar? Doğru. Teknolojinin hayatımızı kolaylaştırması ve yararlarının olması yanında bazı zararları da vardır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Cep telefonunu yanlış kullanır, interneti yanlış kullanırsak bu bize çok fazla zarar verebilir. Bir sonraki sorumuz, teknolojik bir cihazı kullanım kılavuzunu okuyup anlamadan da güvenli kullanabiliriz. Ne diyor? Teknolojik cihazı kullanım kılavuzunu okumadan, anlamadan da güvenli kullanabiliriz. Yanlış arkadaşlar. Kullanım kılavuzunu okumadan, nasıl kullanılacağını öğrenmeden teknolojik ürünleri kullanmayınız, zarar verebilirsiniz.
Evet, sonraki sorumuz teknolojik gelişmeler ürünleri değiştirdiği gibi hayatımızda değiştirmektedir. Doğru arkadaşlar, hem ürünleri değiştiriyor, ürünler de doğal olarak hayatımızı değiştiriyor. Doğru. Son doğru yanlış sorumuz, geri dönüşüm sayesinde çevre kirliliği azalır mı? Evet, camlar, plastikler, piller eğer geri dönüşüm kutularına atılırsa çevre kirliliğini de önlemiş oluruz. Doğru. Bu çok önemli arkadaşlar. Sonraki sorumuz boşluk doldurma sorusuymuş arkadaşlar. Mavi olduğu için biz kalemimizin rengini değiştirelim. Evet, ilk. Üretilen ürünlerin çeşitli araçlarla tüketiciye ulaştırılmasına dağıtım denir. Nerede dağıtım? Evet, şurada dağıtım arkadaşlar. Dağıtım denir. İki, teknoloji firmaları ürünlerin yanlış kullanımını önlemek amacıyla kılavuz değil mi arkadaşlar? Az önce değindik. Kullanım kılavuzu hazırlarlar. Onun da üstünü çizdik. Üç, teknoloji kullanarak ve hayatı kolaylaştırmak için üretilen araçlara ne denir arkadaşlar? Hemen bakalım. Teknolojik ürün mü denir, icat mı denir? Teknolojik olarak kullanarak ve hayatı kolaylaştırmak için üretilen araçlara teknolojik ürün denir tabii ki. Teknolojik ürün denir. Belirli işlemler sonucunda yeni bir mal ya da hizmet meydana getirilin gelmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Yeni bir şey ortaya konulmasına üretim denir sevgili gençler. Üretimi de çizdik. beş. Üretilen ürünlerin tüketiciler tarafından alınıp kullanılmasına ise ne deniyor? Öğretmeniniz sizlere öğretmiştir. Tüketim denir. Nerede tüketim? Evet, şurada. altı. Çırt çırt bantlar nokta nokta dikenlerinden esinlenerek bir diken var arkadaşlar. Gerçekten aynı cırt cırt gibi yapışıyor, bırakmıyor. Biz buna pıtrak arkadaşlar dikeni deriz. Pıtrak. İnternette resmine bakabilirsiniz, fotolarına bak bakabilirsiniz. Pıtrak dikenlerinden esinlenmiştir. Pıtrağın üstünü de çizelim. yedi. Bir aileye ait gelir giderleri gösteren tabloya ne denir? Hemen cevabı veriyorsunuz. Bu arada ben de yazıyorum. Bütçe denir değil mi sevgili gençler? Evet. Sekizinci sorumuz. Ülkemizin büyük bir kısmı yıkıcı bir etkiye sahip olan ne kuşağında arkadaşlar? Kaf, daf yani deprem kuşağı değil mi?
Güney Anadolu deprem kuşağı, Kuzey Anadolu deprem kuşağı olarak söylenmektedir. Evet, son sorumuza geldik. Bir şeyi ilk kez ortaya konulmasına, hani mucitler ortaya koyar ya arkadaşlar, mucitler neyi ortaya koyar? İcat değil mi? İcat denir. Aa, şurada varmış. İcatın üstünü de çizdik. Evet, boşluk doldurma sorularımız da sona erdi. Sıra geldi. Aa, burada ne diyor C'de? Aşağıda verilen kutucuklara kullanım alanlarına uygun teknolojik ürünlerden üçer tane. Eğitim alanında arkadaşlar akıllı tahta, akıllı tahta. Başka ne kullanılabilir? Projeksiyon. Başka ne kullanılabilir arkadaşlar? Tepegözler var değil mi? Tepegöz artık şu anda çok fazla kullanılmıyor ama tepegöz denen bir şey de var. Araştırın isterseniz. Evet. Ulaşım alanında uçak kullanılır. Helikopter kullanılır. Tramvay kullanılır. Çok arkadaşlar. Üçer tane istenmiş. Siz bir sürü yazabilirsiniz. İletişim alanında ise arkadaşlar cep telefonu, televizyon, başka ne olabilir arkadaşlar iletişimde? Radyo, siz bunu internet, bilgisayar olarak şöyle diyelim, bilgisayar. Belki daha kolay aklınızda kalır. Peki sağlık alanında arkadaşlar, hani doktorlar kulaklarına takıp sırtınıza karnınıza veriyor ya, yuvarlak bir şey var kulaklarına takıp. İşte bunun adı nedir? Steteskop. Ondan sonra röntgen. Daha sonra M R cihazı. Burada da çok fazla arkadaşlar teleskop mesela, lamlamel, çok fazla örnek var. Çeşitlendirebilirsiniz. Evet, bu sorumuzu da yaptık. Geçelim D ne diyor? Aşağıda verilen tablodaki eşleştirmeyi yapınız. Benzin ile çalışan ilk otomobili Carl Benz yapmıştır. Biri Carl Benz'i bulalım şuraya bir. Ondan sonra pusulayı ilk icat eden millet diyor. Aa, Çinliler bunu icat etmişti arkadaşlar. Çinliler. Kurşun kalemi icat eden kişi Conte. Conte'yi bulalım hemen. Conte en aşağıdaymış. Kaçtı? üç. Peki modern ampulü icat eden bilim insanı ise Thomas Edison'dır. Bunu zaten biliyorsunuz. Siz bu soruları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum. Modern ampulü geçtik. Telefonu icat eden bilim insanı Graham Bell. Hemen beşi yazdık. Telgraf ve adı ile anılan alfabe. Hani Morse alfabesi var biliyorsunuz arkadaşlar. İşte Thomas, pardon Samuel Morse'un icadıdır. Nerede? altı şuradaymış.
E, ilk motorlu uçağı Wright kardeşler yaptı arkadaşlar. Zaten karşısındaymış. yedi. İlk teleskobu icen Galileo Galilei'dir arkadaşlar. Galile, Galileo kaç? sekiz. Var mı başka? Yokmuş. Evet, bunları bu şekilde eşleştirdik. Son sorularımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Test sorularını eşleştirme çıkmış bakalım burada. Bir sıralama var. Kalemimizin rengini değiştirelim. Ne diyor? Aşağıda aydınlatma teknolojisiyle gösterilen görseller verilmiştir. Bu teknolojileri geçmişten günümüze, yani eskiden yeniye doğru sıralayınız demiş arkadaşlar. En eski burada ne var? Meşale var arkadaşlar. Bir. Meşaleden sonra ne gelir? Gaz lambası var, gaz yağı var, mum var. Ha, şu iki lamba. Bundan sonra ne gelir arkadaşlar? Ampul gelir. üç. Klasik ampul. Ampulden sonra floresan gelir. dört. Floresandan sonra led lambalar gelir değil mi arkadaşlar? Bu da beş. İşte sıralama bu şekilde sevgili, pardon, bu halojen lamba, led değil sanırım değil mi? Halojen olması lazım. Evet. beş olarak sıraladık. Geçelim F. Bizden ne istiyor? Aşağıda tabloda verilen noktalı kısımlara eğitim, sosyal ihtiyaçlarımızdan üçer tane eğitim ve sosyal ihtiyaçlar, temel ihtiyaçlarımız demiş, kültürel ihtiyaçlar demiş. Noktalı kısımlara eğitim ve sosyal ihtiyaçlarımızdan üçer tane. Eğitim ama burada temel ihtiyaç demiş. Bu sanırım temel temel ihtiyaç çıkmamış arkadaşlar. Temel virgül eğitim ve sosyal ihtiyaçlarımızdan üçer tane. Temel ihtiyaçlarımız nedir arkadaşlar? Barınma, giyinme, beslenme. Eğer soru diyelim ki doğruysa eğitim. Üç tane eğitim ihtiyacımızı verelim arkadaşlar. Kitap, çanta, kalem değil mi? Bunlar da eğitim. Her ikisi de temel ihtiyaçlarımız vermiş. Biz temel ihtiyaçlarımızı da yaptık. Bu da eğitim arkadaşlar. Eğitim ihtiyaçlarımız. Bu da eğitim ihtiyaçlarımız olsun. Şu sosyal ve kültürel ihtiyaçlarımız sinema, tiyatro, kitap, bisiklete binmek değil mi? Bunlar nedir? Sosyal ve kültürel ihtiyaçlarımızdır. Daha da çok çeşitlendirebilirsiniz isterseniz sevgili gençler. Geçelim bir sonraki sorumuz. Aa, test soruları gelmiş. Çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. Aşağıdakilerden hangisi deprem anında yapılması gerekenlerden değildir? Deprem anı diyor, dikkat edin.
Pencereden uzak durmalıyız. Evet, bu doğru. Deprem esnasında asansörü kullanmalıyız, kullanmalıyız. Hayır arkadaşlar, kullanmamalıyız deprem anında. Deprem anında merdivenleri kullanmalıyız. Doğru. Devrilebilecek eşyaların yanında durmamalıyız. Doğru. Sakın asansörü kullanmayın. Çünkü elektrikler kesiliyor depremde genelde. Asansörün içinde mahsur kalır, dışarı çıkamazsınız. iki. Yusufçuk böceğinin uçuş stili bilim insanlarına ilham vermiştir. Helikopter firmaları Yusufçuk'tan esinlenerek helikopter tasarımlarını yapmışlardır. Paragrafta yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bilim ve teknoloji tüm insanlığın mirasıdır. Hayır. Teknolojik ürünler doğa dostu olarak tasarlanır. Kalsın. Bazı tasarımlar doğadan esinlenerek yapılmıştır. İşte tasarımlar doğadan. Çünkü Yusufçuk böceği doğal bir varlıktır. Yusufçuğu ek faydalı uçan canlıdır. Hayır. Doğru cevap C. Bazı tasarımlar doğadan esinlenerek yapılmıştır. Mesela pıtrak değil mi? Ee, dikeninden, çiçeğinden esinlenerek çırt çırt yapılmıştı. Yukarıda gördük. üç. Bilinçli bir tüketici için alışveriş yaparken yukarıdakilerden hangisi daha az önemlidir? Bakın önemsizdir demiyor. En az önemli olan hangisidir? T S E damgası önemlidir. Ürünün kalitesi önemlidir. Ürünün fiyatı önemlidir. Ama en az önemli olan o ürünün ne kadar reklam yapılıp yapılmadığı. Bir ürün reklam yapılmadan da kaliteli olabilir değil mi? Kaliteli olan her şey reklam yapılacak anlamına gelmez. Geçelim bir sonraki sorumuz dört. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkilerinden değildir? Yani burada üç tanesi olumsuzmuş arkadaşlar. Bir tanesi olumsuz değilmiş. Evet, şu anda sesimiz yankı yapıyor. Boş bir odada çekim yaptığım için bugün arkadaşlar fazla yankı yapıyor. Kusura bakmayınız. Aile içi sosyal ilişkileri zayıflar. Evet arkadaşlar doğru. Bu doğru. İlişki zayıflar. Odanıza çekiliyorsunuz. Anne babanızın yüzünü görmüyorsunuz. Fiziksel rahatsızlıklara neden olur. Evet doğru. Çünkü gözleriniz bozuluyor, beliniz kamburlaşıyor. Doğru. Eğlenceli vakit geçirme, bu olumsuz değil, olumlu yani arkadaşlar. Uyku ve çalışma düzeninin kesinlikle doğru, bozuluyor arkadaşlar. Bu yüzden ders çalışmıyorsunuz, bu yüzden uykunuz bozuluyor çünkü geç yatıyorsunuz. O halde hangisi olumsuz etki değil? C seçeneği olumsuz etki değil. Geçelim hemen beşinci sorumuza sevgili gençler. Beşinci sorumuz bizden ne istiyor? Buluş yapma sürecinde izlenecek aşamalardan ilk basamağı aşağıdakilerden hangisi? Buluş arkadaşlar ilk basamak nedir? Tasarım mı yapmak, fikir mi üretmek, ihtiyacı mı belirlemek, reklam ve tanıtım mı yapmak? Önce arkadaşlar Tasarım yapacağınız alanın ihtiyaç analizi yapılır. Biz buna ne diyoruz? İhtiyaç analizi deriz. Yani önce ihtiyacı belirlersiniz. İhtiyacı belirlediğiniz alanda fikir üretmeye başlarsınız. Fikir ürettikten sonra tasarımını yaparsınız. Tasarımını yapıp üretimini yaparsınız. Üretimden sonra da reklam ve tanıtımını yaparsınız son olarak. Doğru cevap C. altı. Aşağıdaki teknolojik icat ve kullanım alanları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Röntgen, sağlık, bu doğru. Bilgisayar, iletişim, doğru. Gözlük, eğitim, hayır, gözlük sağlık arkadaşlar. Gözlük sağlıktır. Uçak, ulaşım, doğru. Doğru cevap B. Gözlük eğitim değil, sağlık cihazıdır. El Cezeri günlük hayatı kullanılan ve günümüzde de ilham veren makineler yapmıştır. Makineleri su ve benzeri doğal güçlerle çalışıyordu. Bu makineler günümüz robotlarının da ilk örneği imiş. Paragrafta yola çıkarak Et Cezire ile ilgili aşağıdakilerden hangisi ne diyor? Söylenemez. Yapılan çalışmalarda günümüze etki ettiği doğru. Ne diyor çünkü? Ee, günümüz bu günümüz robotlarının ilk örnekleridir. Esinleniyoruz. Onu geliştirmişiz. Doğru. Doğal güçlerle çalışan makineler yapmış. Evet, su ve benzeri şeylerle. Günlük hayatta kullanılan makineler yapmış. Ne diyor? Günlük hayatta kullanılan diyor. Evet, doğru. O halde doğru cevabımız ne? Günümüzde robotlar ile olarak çalışmalar yaptı. Günümüzdeki robotlar ile ilgili çalışmalar yapmamış. Günümüzdeki robotlara sadece esin kaynağı olmuştur arkadaşlar. Doğru cevap D. Sekizinci sorumuzu yapalım. Ömür sürekli bilgisayar, ömrünü sürekli bilgisayarda oyun oynuyor. Aa, Ömürmüş pardon. İsmi Ömürmüş çocuğumuzun. Sürekli bilgisayarda oyun oynuyormuş. Uzun süre bilgisayarda oyun oynadığı için de ödevlerini vaktinde bitirmiyormuş. Bak sen yaramaza. Ama bu Ömür'ün sınıfta kalmasına neden olabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Yukarıda anlatılanlardan çıkarılacak en doğru yargı hangisidir? En doğruyusunu soruyor. Bakalım. Teknolojik ürünlerin hepsi zorunludur. Hayır. Teknoloji yanlış kullanılmıştır. Olabilir. Teknoloji öz, özgürün hayatını kolaylaştırmıştır. Özgür değil, Ömür ya. Yanlış yazmış burada. Ömür'ün hayatını kolaylaştırmıştır. Hayır. Teknoloji sayesinde boş zamanlarını iyi değerlendirmiştir. Hayır. Teknolojiyi ne yapmıştır Ömür? Yanlış kullanmış. Çünkü çok fazla oyun oynamış, ödevlerini aksatmış. Doğru cevap B seçeneği. Evet, bakalım başka sorumuz var mı? Yokmuş başka sorumuz arkadaşlar. Sınavımız burada bitmiş. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Şimdilik sizlere hoşça kalın ve lütfen abone olunuz. Olunuz ki sizlere yeni yazılılar yüklediğimizde bildirim yollayabilelim değil mi arkadaşlar? Şimdilik hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler. Sizleri çok seviyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayınız.